Dalgaları karşılayan gemiler gibi gövdelerimizle karanlıkları yara yara çıktık. Rüzgarları en serinim, uçurumları en derinim, havaları en ışıklı sıra dağlara.
Kitabın telif gelirleri. Ayrıca e, kitap ne kadar satmış, ne kadar satmamış, ne kadar telif geliri var. Bütün dökümlerini, hesaplarını da şeffaf bir şekilde vakfımıza teslim edeceğiz. İstedikleri şekilde istediği kişiye ulaşabilir. İnşallah e, birkaç öğrencimize de olsa e, bu şeye ulaşır, amacına ulaşır. Evet, teşekkürler.
Erdal Bey'e çok teşekkür ederiz. Sanırsam Erdal Bey'in bu telif hakkında kazandığı ücret kırk bin lira civarındadır. Bu birden fazla öğrenciye, öğrencilerimize seneye bir burs olarak dönecektir.
Peki.
Erdal Bey'in tekrar vakfımıza sunmuş olduğu katkılardan dolayı teşekkür, teşekkür ediyoruz. Vakfına da Erdal Bey'e bir plaket sunmak istiyoruz efendim.
Teşekkürler başkanım.
Sevgili başkanım da bunu elbette dikkate alıyor. Bundan sonra da bu sırrı sürdüreceğine inanıyorum. Teşekkür ediyorum.
Çocuklarla ilgili, üreticiyle ilgili, kadınlarla ilgili bütün tecrübeler bizim hepimizde toplandı ve kolektif bu anlayışı bir tık daha üstte bütün Dersim'i yönetebilmeyi, bütün Dersim'de birlikte yönetebilmeyi, kadınıyla, genciyle, herkesle yönetebilmeyi de o cesareti de vermeye başladı.
Şimdi e, Türkiye'deki sol sosyalist mücadelenin e, en büyük e, değerlerinden, en büyük olanaklarından, imkanlarından biri ben solun geçmişidir. Türkiye e, solu, sosyalistler hangi kesimde olursa olsun geçmişte çok büyük mücadeleler verdi, çok büyük bedeller ödedi. Bu mücadeleler ve bedelleri günümüzde de yaşatmak, günümüzdeki e, insanların da e, bu dayanışmaya katılmasını sağlamak, özendirmek gerekiyor. Yani bir devamlılık e, e, arz ediyor. Bugün Türkiye'nin en eski partisi Türkiye Komünist Partisi, e, işte Cumhuriyet, Cumhuriyet Türkiye Cumhuriyeti'nden daha e, önce e, kurulan bir parti. E, bunun devamlılığı var. Daha işte değişik sol mücadeleleri daha bin dokuz yüz altmışlardan günümüze sayabiliriz. Kurumsal olarak devam edenler var, etmeyenler var. Biz de yeni kuşak olarak hem eski kuşak abilerimizle buluşmak, hem de bu çalışmalara katılmak, hem de dayanışma içerisinde olmak için böyle bir kitap çalışması yaptık ve bunun da telif gelirlerini bu vakfın Öğrenci burslarında kullanılması için vakıfla birlikte paylaştık. Arkadaşlar da bu paylaşımı hem kendi üyeleriyle birlikte yapmak, hem de daha özendirici olması, hem de bunun daha hani Onur Vakfı onore ederek yapılmasını teşvik etmek için böyle bir etkinlik düzenlediler sağ olsunlar. E, kitabın e, öznesi konumunda olan e, Fatih Mehmet Maçoğlu Komünist Başkan, kendisi de buraya katıldı. E, biz de bu kitabın e, işte yazılma nedenini e, anlattık. E, hep birlikte bir buluşma oldu. E, hem seçimler öncesinde insanlar e, aklındaki soruları e, sormuş oldular. Hem bu eğitimle ilgili yapılan çalışmaların bundan sonra daha çok teşvik görmesi için burada bir özendirici etkisi oldu. Hem de az da olsa vakfa bir katkı oldu ve bu önümüzdeki dönemde öğrencilere burs olarak gidecek. Vakıf da sağ olsun bizi gerçekten onore etmiş oldu ve bu paylaşımları bundan sonraki süreçlere devam edecek bizim.
Dostların arasında yüzüm.